Evet, meydandaki çiçek saatinin oradayız. Yalova seninle güzel slogan tabelasının önündeyiz. Bakalım nasıl güzel Yalova görelim. Evet, bu çiçek saatinin arkasında tuvalet var normalde. Kadın ve erkek tuvaleti var. Çok uzun süredir hastalık sebebiyle bir süre kapalıyız yazıyor. Yıllardır kapalı burası. Yerler rezalet, pislik, kaldırımlar delik deşik. Ve bakın yanında ne var buranın? Hemen yanında çocuk bahçesi. Çocuk bahçesi. Sağ tarafında burada arkada ne olduğu, ne için kullanıldığı belli olmayan bir tek katlı bina var. Kapısı bacası paramparça, elektrik kabloları dışarıda duruyor. Burası şehrin en güzel olması gereken yerlerinden biri. Yanında çocuk bahçesi olan, çiçek saati olan ki çiçek saati biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın öldüğü sabah 9.05'e ayarlıdır. Oradaki Yalova Belediyesi arması bile sökülmüş. Çiçek saati olduğunun anlatan tabela bile bozulmuş, silinmiş ve iğrenç görüntüler şehrin göbeğinden, merkezinden. Ne diyeyim yani işte seninle güzel, işte bu güzel dedikleri şey bu.